Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta gökyüzünde hayatta kalmaya çalışacağız. Bu map'i kendim hazırladığım için yer gözüküyor. Kusuruma bakmayın ama yani 128 bloktan yukarı çıkartmıyor oyun bize. Bu yüzden de böyle oldu. Ve diğer map'imizde yaptığımız evler falan vardı ya, hatırlayın. Ha, artık o map'te oynamayacağız. Çünkü Nether'da oyun bitiyormuş. Aslında bitmesi gerçek Minecraft'ta bir tane başka bir yere gidiyorsunuz. Bir tane ejderha var, onu öldürüyorsunuz. Ondan sonra oyun bitiyormuş. Ama bizim oyunumuzda buna izin vermiyor. Ben gerçek Minecraft oynayamıyorum. Sadece Minecraft diyorum. Adı başka bir şey de söyleyemiyorum. Çok tuhaf adı. Neyse. Şimdi bir de imkanlarımız çok kötü. Bu yüzden idareli olmamız lazım arkadaşlar. Bir de adalar var. Bu adalarda da işimize yarayan şeyler var. Hepsinde birkaç nedir var. Hepsinde miydi bilmiyorum ama birkaçında nedir var. Yine portaldan geçmeye çalışacağız. Neyse. Şimdi bir lava şeyimiz var. Kovası var. Bir de buz var. Şimdi şunu şöyle yapıyoruz. Yapıyorduk, öyle hatırlıyorum ben. Şunu kır. Tamam. Ondan sonra lavı şöyle döküyorduk. Aa bak oldu. Tamam, iyi. Buradan şey yapacağız kendimize. Çık şuradan. Buradan kendimize bir taşlık alan yapacağız. Orada taş toplayacağız arkadaşlar. Şimdi ilk önce biraz şu ağaçtan keselim. Dediğim gibi imkanlarımız çok zor. Çok kötü. Bu yüzden her şeyi almam lazım. Alamazsam benim için oyun bitebilir. Tabii elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Bu kadar yeter bence. Çünkü arkadaşlar yine dediğim gibi imkanlarımız yok. Şunu şöyle kendime bir tane şey yapıyorum. İlk önce ihtiyacımız olan bir tane şey, kazma. Kazmayı alıyorum ben. Şunları şöyle koyayım. O adalara bir gün birisine gitmek istiyorum. Şunlardan kazacağım biraz.
Ay Allah'ım. Gelmiyor ki. Güzel güzel. Ben böyle kaza durayım, bunu bir çoğaltayım. Ondan sonra videomuza devam edelim. Arkadaşlar videomuza devam ediyorum. Anca 20 tane yaptım. 20 tane de güzel bence. Kazmam biraz kötüleşti. Bu yüzden kendime yeni bir kazma yapıyorum. Ve arkadaşlar daha çok planım var. İlk önce bir adaya gideceğiz tabi. Şimdilik yoksa gelişemeyiz. Ama ben biraz daha taş toplamam lazım. Taş topladıktan sonra görüşürüz. Arkadaşlar 30 tane topladım toplam. Şimdi oraya doğru bir gidelim bence. Allah'ım. Zaten kısıtlı şeyimiz var. Ben oraya nasıl koydum ya? Güzel, tamam. Daha çok var. Orada koyunlar var lan. Koyunu ne yapacağım ben? Aslında yünüyle yapabilirim iyi. Aslında bunlar kendim yaptım. Bu yüzden bilmem lazım ne yapacağımı. Zaten hepsini düşünerek yaptım. Ama sandıklara da çok kötü şeyler koydum. Bunu bilin. Yani kendime acımadım. Bir tanesinde karpuz falan var. Bir tanesinde zombiler var. Zombi yumurtası yok gerçekten. Ada zaten zombiler. Of, varamadık la. Şöyle şuradan koparalım bir şeyler de. Ağaç da çıkması lazım. Ağaç da önemli. Yok mu? Lan ne olur bir tane çık. Çıkmadı.
Yok. Neyse dur. Ben şunları da alayım. Yine ben 30 tane falan yapayım. Ondan sonra yine görüşürüz. 30 tane yine şey yaptım. Bunu kazdım kazdım. Bir tane şey vermedi. Fidan. Ne yapacağım bilmiyorum. Şöyle yavaş gitmek yerine hızlı hızlı da ölürüm falan, zaten öldüm daha demin. Lava daldım yanlışlıkla. Şimdi anlatamam. O yüzden öldüm. Bir saat sonra aradım. Ondan sonra bulunca da 2 saat şey yaptım. Taş kazdım. Zaten video 6 dakika olmuş. Aslında video 10 dakika falan olması lazımdı şimdiye kadar her şeyi gösterseydim ama her şeyi göstermediğim için 6 dakika oldu. Uf. La ölmüş. Allah Allah. Şunları al da. Gerisi şey. Dur, şunu şöyle ayarlayalım. Bir tane sadece. Çok güzel ya. Bu eti de tamam, güzel. Bir tane kum var elimde. Kumla ne yapacağımı bilmiyorum. Kendime cam yapabilirim ama zaten çok şey olacak. Neyse atmayalım şunu. Şurada dursun, alalım. Bakalım ne varmış. Bir tane karpuz, bir tane elit ve obsidyen. Güzel. Ben bunları kullanırım. Karpuzu yemeyeceğim arkadaşlar. Karpuzu dikeceğim. Kendime ilk önce şey yapmam lazım ve obsidyen. Arkadaşlar güzel. Böyle de çok kötü la. İnşallah düşmem. Düşersem de zaten havada kötü ve alırım. Öldürtmem kendime. Uf. Çok sıkıntılı bir şey yapıyorum.
Şunları koy. Bir tane şey şunlardan al birkaç tane. Bir tane çubuk. Ondan sonra şu. Tamam. Evet, suyun tam olduğu yere bir tane karpuz ekelim. Şunları koy. Şunu al ama. Tamam. Dur, ekemiyorum. Dur, o zaman şey almam lazım oradaki. Git git git. Şöyle alıp orada şey vardı. Ay, ölüyorum. Kaktüs. Acaba ne işime yarayacak? Bunu da al da. Ne olur ne olmaz işime yarar. Hayır, alıyorum. Her yerde şey var. Neydi adları? Unuttum adlarını. İn. Çita, ha çita var. Böyle çok uzun olacak oyun. Belli. Tabii. Ne yapalım? Şimdi bu toprakları kurtarmam lazım. Toprak da önemli bir şey arkadaşlar. Şöyle, şöyle alayım şuradan şunları. Toprak. Şöyle. Şöyle. I love you. Sizi seviyorum. Şöyle şuradan bir sürü kat geçmem lazım olacak. Ay Allah'ım ya. Ben niye böyleyim? Ay Allah'ım. Neyse neyse neyse. Zaten burası 3 katlı bir tane toprak parçası. Bu yüzden arkadaşlar 3 katlı olduğu için şey 3 tane koyacağım. 3 dizeceğim buraya. Ben biraz daha şey kazıyım. Taş. Ondan sonra görüşelim. Ay, oyundan çıkıyordum. Arkadaşlar ben yine 32 tane şey kazdım. Toprak demişim. Taş kazdım. Arkadaşlar yine çok ama çok fazla uzun sürdü. Bıktım ya, bıktım. Aa. Bu seri uzun olacak, gökyüzü serisi. Şöyle şöyle kaplıyorum her yere. İnşallah kaplamaya yeter. Zaten birkaç tur daha atacağım ben. Büyük ihtimalle yetmeyecek. Çünkü birkaç tur atacağım yani. Hatta şimdi bile bitebilir, kaç tane kalmış. Ben şu an şeyle ilgilendiğim için, böyle ilgilendiğim için bakmıyorum kaç tane kaldı diye. O yüzden kör müsün, neden direkt biter diyorsun, orada şu kadar şu kadar vardı falan derseniz yani bakmıyorum ben. Çünkü bununla ilgileniyorum. Oldu bence. Topraklar kurtarmam lazım ama. Şuna. Güzel bir odun. Şunu şöyle bir tane odun yapalım. 4 tane çıktı. Güzel. Şimdi yapmam gereken de toprakları almak. Toprak yerini taşla değiştireceğim. Taşı koymasaydım keşke. Uf, karanlık oldu burası ya. Akşamleyin çekiyorum bu videoyu arkadaşlar. Ya. Toprakları almamın nedeni arkadaşlar biliyorsunuzdur büyük ihtimalle. Neden olduğunu biliyorsunuz. İpucu vereyim. Adalar. Gitmek. Şurayı kazmayacağım. Orası sıkıntı bölge bak. Kazıp şey yapacağım. Güzel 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 alamadım ama. Çok muhteşem.
Tam güzel oldu. Şuraları da şöyle doldurayım ben. Tamam. Toprakların yarısını falan kurtardım. Daha yarısı var. Şöyle kurtarayım ben. Ama reklam çıkmasa dünya daha güzel kurtarılabilecek. Video 15 dakika olmuş. 69 şarjım, tamam. Videoyu birazdan bitiririz zaten. Şarjım var. Ama yine de bitirmem lazım. Hadi bakalım. Dur, benim şu an şeyim yok. Bir tane alayım. Buraya da koymam lazım. Çok kötü görünüyor yoksa. Al sana bombe. Aklıma geldi. Şimdi yok. İzin vermiyorum. Ay Allah'ım. Ablamın şu oyun sevdası olmasa arkadan sesler gelmeyecek ama çok seviyor oyunları. Sabah akşam oynar. En sevdiği oyun da PUBG. Ne biliyorsa artık. Dedikodu mu yapıyoruz biz? Ben dedikoducu birisi değilim. Sayılır. Şu önemli şeylerde belki. Ha, şaka şaka. Siz de yapmayın. Çok kötü bir şey. Neyse, toprakları kurtardım. Biraz da olsa. Daha çok toprak var ama onlar da sonra. Neyse. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. En uzun Minecraft bölümüm olabilir. Ve bu da çok uzun olacak. Arkadaşlar. Neyse, başka bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.